Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ama Google oynayacağız. Hemen Google'dan şu bir tane oyun var. Senin ölüp ölmeyeceğini söylüyor. Nerede o ya? Neyse. The Dead by A I. Tamam. Dead by A I Party A I Party. Ben tek oynayacağım. Tamam. Bir kere oynayacağım çünkü pek müsait değilim. Uzun zamandır uzun video gelmediği için oynuyorum. Bağlansın bakalım. Adım Benten tabii ki. Hmm, bana ah bu bu bu. Çok komik. Başlangıç. Öfkeli vahşi bir ayı ile karşılaştın. Bunu herkes bilir. Ölü taklidi yaparım. Ölü taklidi yaparım. Çok kolay. Aa dur dur. Pardon. Ben değiştirmişim. Kızgın vahşi bir ayıyla karşılaştınız. Ben ölü taklidi yaparım. Gidene kadar bekledikten sonra ıı, arabama binip oradan uzaklaşırım.
Hem de he. Tamamdır. Yargılanıyor. Kaderimiz mühürlendi. Bakalım yaşayacak mıyız? Kızgın vahşi bir ayıyla karşılaşmışız. Ben ten demiş ki ölü taklidi yap taklifi yazmışım ya. Hayır. Kesin öleceğim. Hala planlarını çözmeye çalışan Ben ten bir an tereddüt ederek öfkeli ayının mesafeyi kapatmasına izin verir. Ayın, ayı onlara saldırınca hızlı arabana atlarlar ama aceleyle arabayı kilitlemeyi unuturlar. Öldüm ya. Nasıl abi? Ben ölü taklidi yaparım sonra. Saldırgan bir gergedanla karşı karşıyayım. Tamamdır. Kaslı Azal abimden yardım isterim. O da hemen Benten'i çağırır ve beni korurlar. Gergedan da ölür. Ez. Kaderiniz mühürlendi. Hadi bakalım. Saldırgan bir gergedanla karşı karşıyayız.
Ya gene öldük, gene öldük, gene öldük. Ben ten en güçlü uzaylısını dön. Gülmeye alerjiniz var. Tamam, gülmeye alerjimiz var. Tamam. O şaka yapan arka... Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Yargılanıyor. Kaderimiz mühürlendi. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi ne oluyor? Ben ten arkadaşlarını gülmeden öldürmeye çalışırken durumun absürtlüğü e, karşısında kendilerini tutmayıp gülümsediler ya. Geç, öldük. Bu da her yoldan bizi öldürmeye çalışıyor ha. Çakal ya. Evet, öldük. Tam başka uçaktan düştünüz ve paraşütünüz açılmıyor. Denize bombalama atlarım ya. Ezvin. Hadi. İnşallah Ezvin olur. Yargılandı. Kaderiniz soldu. Şimdi öldüm öldüm. Arkasında ölü şeysi yazıyor. Öldük. Okumaya gerek yok. Öldük, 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 öldük. Evet. Ne kadar saçma abi. Bu saçma sapan. Cidden. Çöken bir madende mahsur kaldın. Başka. Sadi babanın olduğu bir odada kilitlisin.
Bir katil arı sürüsüne karşı savaşıyorsun. Şimdi o kadar gerçekçi olmaya saçma sapan bir şey yazacağım ki. Uzaylı X'i seçerek
Video mu çek?
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Seçerek dünyadaki tüm arıları yok ederim. Nokta. Nokta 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 nokta. Yargılamak. Your fate has been. Kaderiniz belirlendi. Evet, evet. Bir katil arı sürüsüne karşı savaşıyormuşum. Omnitrix'imden onu uzaylı X'i seçerek dünyanın tüm arılarını yapıyor. Öldük ki gene. Bu her şeyi bağlıyor ölmeye. Felakete neden oldu ve öldük. Bitti.
Oyun bitti mi?
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu saçma sapan robot bizi her yönden öldürmeye bağladı. Bay bay. Gıcık oldum ya.
Bye bye.